Merhaba. yirmi beş Mart'ta Türk lirası dipslerde görülen zirvelerden sonra tüm vadelerde alıcılı seyir geçtiğimiz haftada devam etti. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini yüzde on dörtte sabit bıraktı. Kararın piyasada önemli bir etkisi olmadı. Cuma günü kapanışa kadar da getirilerdeki düşüşler devam etti. üç hafta önce yüzde yirmi altı seksene kadar yükselen iki yıllık gösterge tahvilde getiriler Cuma günü kapanışta yüzde yirmi iki yirmilere, yüzde yirmi dokuz otuza kadar yükselen beş yıllık gösterge tahvilde getiriler yüzde yirmi dört yetmişlere, yüzde yirmi sekiz elli seviyelere kadar yükselen on yıllık gösterge tahvilde ise getiriler yüzde yirmi üç altmışlara kadar geriledi. Böylece hazine kıymetlerinin getirileri iki yıl ve üzeri vadelerde bir aydan kısa bir sürede yaklaşık dört yüz elli beş yüz baz puan düşmüş oldu ve getiriler Şubat ayındaki seviyelere gelmiş oldu. Fakat getiri eğrisinin şeklinde yaklaşık altı aydır önemli bir değişiklik meydana gelmedi. Mart ayında elli baz puanın altına kadar düşen beş yıllık ve on yıllık gösterge kıymetlerin getirileri arasındaki fark da on yıllık gösterge tahvilin getirisinin daha fazla düşmesiyle yeniden yüz baz puanın üzerine çıkmış oldu. Benzer şekilde iki yıllık gösterge tahvilin getirisinin de daha fazla düşmesiyle Mart ayında yüz yirmi baz puana yakın seviyelere kadar gerileyen beş yıllık ve iki yıllık gösterge kıymetlerin getirileri arasındaki fark iki yüz elli baz puanın üzerine kadar çıktı. A B D on yıllıklarının yüzde iki kırklı seviyelerden yüzde iki seksenin üzerine kadar çıktığı ve global tahvil getirilerinde yükselişlerin yaşandığı son iki haftada Türk lirası dipslerin alıcılı seyri, yine son haftada yüzde on civarında yükselen petrol fiyatlarına rağmen getirilerin düşüşü oldukça dikkat çekici oldu. Haftaya görüşmek üzere.